Gol!
Batshuayi'nin vuruşu, top direkten döndü.
Direkt.
İnanılmaz bir pozisyon. Top direkten oyun alanına geri döndü. Atağımız devam ediyor. Miha Zajc. Willian Arao. Arda Güler bir kez daha Arao. Sağ çizgide Ferdi Kadıoğlu.
Şansa bak ya.
Ferdi rakibinden topu kurtardı. Pasını verdi Arda, çok şık bir topuk pası. Ferdi yeniden, Ferdi alır mı topu?
At verdi. At verdi.
Ferdi'nin vuruşunda kaleci başarılı. Baskımız sürüyor. Haydi İrfan.
Şut.
İrfan'ın vuruşu bir kez daha Ferdi, top ağlarda.
Vur artık. Gol! Gol be!
Ferdi Kadıoğlu.
Gol! Ferdi'ye yazın bu golü.
Bravo.
Zaten Ferdi attı ama öncesinde bu golü hazırlayan oyuncu da o.
Evet. Şimdi Leke James Arao ile girdik araya. Şimdi kontratak şansı doğabilir. İrfan Can Kahveci. İrfan Can topu rakip yarı sahaya taşıdı. Eksik yakalanabilir savunmada Sivasspor. Solunda Valencia var. Şimdi onunla oynadı. Enner Valencia ceza sahası içinde rakibinden sıyrıldı Valencia.
Yaptı. Yaptı.
Son çizgi indi.
İrfan boş. İrfan boş.
Valencia ortası yaptı. Batshuayi vur ona.
Batshuayi.
Michy Batshuayi.
Bitti. Batshuayi 2 oldu.
58'de Michy Batshuayi.
Harekete bakar mısın?
Evet, çok iyi orta Valencia'ya. Doğrudan ona gidiyor şu anda.
Yalnız Berke şu 13 dakikada hakikaten şiir gibi top oynadık.
Bitti. Evet, bitti.
İkinci gol, asist Valencia, gol Batshuayi. Nefis çalım, müthiş orta ve son vuruş hakikaten kızmış olabilir. Ama neye bilmiyorum. Şimdi Batshuayi ceza sahasına sol çaprazdan girme hazırlığında.
Haydi Batshuayi. King koşuyor öne. King koşuyor öne.
Kutas geldi. Yerden pas. Bir dokunuş ve gol!
Joshua King.
King!
Bravo Batshuayi.
3 oldu. Michi King'in ön direk koşusu ama uzak direğe, bakın ön direğe doğru koşu yaparken öyle bir dokunuyorsunuz ki ayağınızın yönü uzak direğe gösteriyor.
Çok güzel pas.
Herkes yapamaz.
Yapamaz.
Kolay gözüken ama zor bir vuruş.
Yani çok şiddetli bir vuruş değil. Evet.
Bu top şiddetli olmadığı halde iyi yere gittiği için gol oldu Berkeciğim.
Evet, çok çok iyi vurdu ya.
3 oldu.
3 oldu.
Tertemiz bir gol vuruşu. King'in de bu gole ihtiyacı vardı. Pozisyon öncesinde offside var mı?
Sanki çizgi çekilir ama bana da yok.
Yok gibi duruyor.
Yine Attila Szalai'nin uzun pası.
Yok gibi duruyor. Atilla ile başlıyor.
3 golde de var.
Michi içeriye bakıyor. King'i bekliyor bak.
Koşu. Koşu çok iyi.
King ön direğe koşu yapıyor. King ayağını çok iyi çeviriyor.
Çok iyi dokunmuş.
Müthiş bir dokunuş.
Çok iyi dokunmuş ya.
Uzak direğin dibinden ağlara gitmiş. Klas bir gol. Joshua King oyuna girdi. Nefis bir dokunuşla farkı 3'e çıkardı. Tur artık bizim diyebiliriz. Dakika var ama oyun ve maçın akışı tur Fenerbahçe'nin diyor.
Tabii ki kesinlikle.
Futbol mucizelerine yer verecek bir Fenerbahçe yok bugün sahada. Onu söyleyeyim. Gol incelenebilir ilk pozisyon için.
Tabii şu an bir çizgi çekiyorlardır muhtemelen.
Ama ben iki oyuncunun da vücudu yani bizim kalemize doğru dönük.
Batshuayi daha geride gibi.
Daha geride gibi.
Evet.
Gol kararı geldi.
Oyunda başladı.
3-0'ı bulduk. Michy Batshuayi bugün bir gol bir asist. Maçın öne çıkan isimlerinden biri oldu diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle.
Ferdi çok iyi oynadı. Arao çok iyi oynadı. Arda çok iyi oynadı.
Bence İrfan da iyiydi bugün.
İrfan çok iyi oynadı. Atilla çok iyi oynadı.
Ya, takım olarak iyiydik bugün.
Perez çok iyi oynadı.
Evet.
Yani sayarsan bütün takımı say.
Ya bence bu arada Perez ve Batshuayi sakatlık sonrası futbolu çok özlemiş gibiler. Yani ikisi oynadığı, sakatlık sonrası oynadığı her maçta ekstra bir efor görüyorum bu ikiliden yani.
Bence de. İyi futbol oynadık bugün ya.
Kesinlikle.